Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, hafta başından itibaren ev ve ailenize odaklı olabilirsiniz. Ev içerisinde ebeveynlerinizin, çocuklarınızın veya eşinizin sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Evdeki görev ve sorumluluklara odaklanabilirsiniz. Evde kalmanız, belki biraz dinlenmeniz gerekebilir. Çarşambadan itibaren ay, aşk, romantizm, yaratıcı çalışmalar alanınızda yer alacak. Bu iki gün çarşambadan cumaya kadar gerçekten sevgilinizle, sevdiklerinizle bir arada olabileceğiniz bir dönem. Yaratıcı çalışmalar, hobilere ağırlık verebilirsiniz. Çocuklarınızla gezip eğlenebilirsiniz veya onların etkinliklerini organize edebilirsiniz. Bunlara katılabilirsiniz. Perşembeden sonra cuma, cumartesi, pazar daha fazla günlük işlerle evde belki uğraşacağınız, işlerinizi halledeceğiniz ve yoluna koyacağınız bir dönem. Çünkü enerjiniz biraz daha düşük olabilir. Ev işi yapmak, yemek pişirmek, alışveriş yapmak, çevrenizdeki insanların iyiliğiyle, sağlığıyla ilgilenmek durumunda olabilirsiniz. Güneşin Boğa burcuna geçmesiyle birlikte aslında bu hafta ve ayın geri kalan kısmında maddi olarak kendinizi güvenceye almak zorunda hissedebilirsiniz. Para gelişiniz artacaktır fakat harcamalarınız da dolayısıyla buna paralel olarak artabilir. Özellikle harcamalarınızı dikkatli yapmaya ihtiyaç duyacaksınız. Diğer taraftan spiritüel konular, bilinçaltı çalışmalar, yoga, meditasyon, şifa içeren her konuya odaklanabilir, para harcayabilirsiniz. Eşinizin sağlığıyla, bütçesiyle ilgili bir tema ortaya çıkabilir. Ona bu alanda yardımcı olacaksınız ve destek vereceksiniz.